Olay Karaçayır Mahallesi, Ulus Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 4 yaşındaki AŞ isimli çocuk yaşadığı apartmanın asansörüne binmek istediği sırada ayağı asansör ile duvar arasına sıkıştı. Ayağını sıkıştığı yerden çıkaramayan küçük çocuk ağlayarak yardım isteyince apartman sakinleri durumu 112 sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışması neticesinde AŞ'nin ayağı sıkıştığı yerden çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralı çocuk tedavisi için İzzet Baysal Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ne götürüldü.
Bolu Merkez 1030. Bolu Merkez dinlemede.
Tamam. Tamam.
Olay yerinde çocuğun ayağı asansörle kurtarıldı. 112 sağlık ekipleri teslim edildi. Gerekli bilgiler alıyoruz.
Ne varmış? Uğraşım bozulmadı inşallah. Hadi bakalım oturalım buraya gel. Hoppa. Sen daha önce ambulansa bindin mi?
Ailesi var mı?
Ailesi geliyor.
Kimliği var mı?
Tamam, ailesi geliyor, annesi geliyor.
Ambulansla
Ha, ambulans da gelecek. Ben bir fotoğrafını çekeyim. Yakışıklı, ne haber?